Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, Minecraft'ı ben e, azıcık oynamışım. Görüyorsunuz. <laughs> Bunu da hiç yapmadığımı gösteriyor. Ee, yapmam lazım çünkü önceki versiyonunda kırılmıyordu. Hiç, hepsi, hiçbir şey kırılmıyordu. E, bunda da kırmaya bak. Kı, kırmaya eğer kırabilirdim. Kırabilirim şimdi, değil mi? Hemen sonra devam et. Heh, şimdi arkadaşlar oyunu başladık şimdi. Ya çok seviyorum böyle o oyun ya. Domuz. Domuz gel buraya. Domuz domuz. Arkadaşlar domuz. Domuz. Ki domuz gel ya. Domuz suya düşme. Hayır suya düşme. Et mi? Çiğ domuz pirzolası mı? Öyle. <laughs> Arkadaşlar şu anda bir bayağı bir tane toprak alıp yani <laughs> ev yapmak isteyen <laughs> varsa ben yaparım ev. Ben buradan yol alıp gideceğim doğru. altmış dört yaparım kadar ya uçarım ya da karanlıktan direkt kaçar giderim bu tarafa. yirmi iki tanesi yeter bana. Hop hop hop. yirmi iki tanesi kumlara mı yapsam ya? O ne? Aa, mini minnacık bir tane kaplumbağa. Ben bunu hiç bulmam ki. Ay çok çok tatlı değil miydi arkadaşlar? Buraya yapsam da iyi. Ee, buraya yapmasam da iyi değil. Heh, buraya yapmam iyi. Benim ağaç mı kesmem lazım ya? Neyse birazcık da ağaç keselim. Ne olacak? Oduna da ihtiyacımız olacak dünyada. Bunları da kırma, kırmam iki gün falan sürer. Bununla bunu daha rahat kırıyorum.
Oh. Ağaçları kırmak da birazcık kötü normalde gerçek hayatta. Bence arkadaşlar e, gerçek hayatta ağaç kes, kesmeyin, yoksa şey olur. E, ağaçlarımızın şeyini e, şey, hani şeyleri gider arkadaşlar, tamam mı? O yüzden birazcık dikkatli olun yeter herkese. Bir taş istiyor. E, çalışma masasını koyalım şuraya. Devam edelim. Bir dakika. Ee, aa yapabiliyormuşum. Kazma yapalım. Bir tane kazma. Kılıç. Bir tane daha kılıç yapabiliyormuşum da. Birazcık daha bekleyelim zaten. Tahta kazma. İyi oldu. Şimdi vallahi bir şeyler dedi de ben şuraya hemen şu kumu tekrardan koyayım. Sonra evimize daha başlayalım tekrardan. Şunlardan da meşe tahtası da koyalım. Meşe tahtasına ihtiyacım var. Meşe tahtasına. Meşe, ta meşe tahtasıyla yatak yapıyoruz çünkü. Bayağı da koyun bulmam lazım. Me meşe yatağı yapmam, yatak yapmam için. Burası açık kalacak. Ee, nasıl yapılıyor ki? Bir daha bakayım. Ee, şey nasıl yapılıyor? Ee, kapı. Kapı. Meşe kapısı. İki tane daha meşe şeyi istiyor galiba. Ee, iki tane daha meşe. Bir, iki, üç. Tamam. İki tane daha meşe ağacı ağacı kesmem lazım. Aa kedi, neyse gitsin. Hayvanın canına acıtmak dünyada çok kötüdür. Her bir e, her bir e, hayvan yaşamalıdır, ölmemelidir. Ben neden şeyimi kullanmıyorum ya? Tahta kazmamı. Yanlış. Tahta kılıç.
Bana ne geliyor ya? Meşe fın fındanı mı? Abi biz evden çok uzaklaştık ama bu olmalı ya. Olmalı. Haydi. Meşe kütüğü. Meşe ağacı ta... He, ben bunları oluşturmam lazım. Anladım. En, evimiz neresiydi? Heh, burasıydı evimiz. Aç şunu. Meşe, heh, meşe ağacı tahtası. Meşe ağacı tahtasıyla da bir tane ne bir de meşe levha alalım. Meşe levha nedir ya? Evet. Şuraya dur, bunu kır. Kıralım. Ee, şuraya koyalım. Ee, buraya da e, bunu ters koydum ya. Ben böyle neyse böyle. Ee, minik YouTuber home yazalım. Minik. Minik YouTuber home. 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 Minik he. İşte evimizin ilk şeyi burası. Neyse kapısını yapalım. Aa, daha da şey olmaya başladı. Hemen e, inşa etmem lazım. Hemen inşaat etmezsem belki zombiler gelebilir. Çünkü bu oyunda zombi falan vardı. Tam hatırla hatırlasam öyleydi. Daha fazla şeyim kalmadı. Ko- Kas kas. Kıralım.
Hayır arkadaşlar bu çok şey olmaya başladı. Geç olmaya başladı. Korkmaya başladım. Wow! Ya, yanlış düşüp. Kır şunu. Haydi şunları dizelim. Dizdiğimizde çatıyı yapıp e, çatıyı yapalım. E, bitecek zaten ev. Hemen üç tanesi, üç tane bile yetmez. Altı tanesi galiba yeter. Haydi yeter olacağını düşünüyorum. Yeter olacağını vallahi düşünüyorum. Üç tane kaldı. Haydi be. Çok az blok kaldı. Çok az. Bir blok kaldı. Bir blok. Şunu, şunu kırdığıma işimiz bitti. Ve tamam. Şu anlık burada kalabiliriz. Burayı kapatalım. Bir şey kalmasın. Bu arada şurada yapabileceğim bir şey varsa o, o ne be? Kamp ateşi. Bir tane e, şey alsak. Ben ne aldım ya? Götür şunu. Git. Yok alamıyormuşuz. Ha, dört tane. Bundan ne diyor? Hepsini koyalım be. Evet. Ne var? Şu ne? Bakalım. Ne sandıktan bu yapma aşaması şey. E, arkadaşlar birazcık korkmaya başladım diyebilirim. Vallahi korkmaya başladım arkadaşlar. Allah korkmaya başladım. Vallahi çok korktum şu anda. Niye?
Arkadaşlar şimdi kapıyı kapatayım, bekleyeyim, yatak yapayım. Ya, ulaşsam ya. Gece zaten e, şey bulmayı, yatak yapmam için e, şey yapmamı isteyecek. Bakalım. Şuradan bu eşyalar, e, sarı yatak, beyaz yünlü yapabildiğim yataklar ne ya? Beyaz yatak yapmam yeter ya da ben e, kırmızı yatak yapabilirim ama kırmızı koyun gibi bir şey lazım arkadaşlar. Envanterden de bakabiliyormuşuz. Hepsinden biri eşya yapabilirden ancak büyük orman şeyi alabiliyormuşum. Tahta desem ta tahta ta tahta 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 evet. Ne zaman güneş olacak ya? Kullanmaktan anlık korkuyorum. Aa, burada iki tane var. Eşya. Ya yardım edin. Ya, ya, ya. Ee, arkadaşlar e, birazdan devam e, bu kadarını yapabildim. Arkadaşlar sonrakinde söz bu evi ve yatak yapacağımı E, şöyle göstereceğim arkadaşlar, tamam mı? Sonra da e, hemen zaten oyunu deneme sürümü olduğu için oyun e, zaten oyunu iki dakikada hemen bitir bitirebileceğiz. Eğer bu video güzel oldu ama çok kısa olduğunu biliyorsanız ama lütfen ama lütfen bin like bile gelsin bu videoda. Lütfen. Ve görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.